Selam Büyük Galatasaray ailesi. Futbol Analiz 1905'e hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir hedefimiz var. Tam 1905 beğeni. Bu hedefe ulaştığımız an söz veriyorum. Florya'dan en bomba, en sıcak haberleri ilk siz duyacaksınız. Hazırsak haydi başlayalım.
Ah şu geçen sezon, ne sezondu ama. Okan Buruk'la birlikte kazandığımız o unutulmaz, o tarihi 25. şampiyonluk, resmen tarihe adımızı bir kez daha altın harflerle yazdırdık. Bu zafer var ya, sadece bir kupa değildi. Hayır, hayır, bu Aslan'ın bu ligde ne kadar dominant, ne kadar sarsılmaz olduğunun en açık kanıtıydı. Peki, o şampiyonlukla beraber ne geldi? Elbette 5. yıldız. Türkiye'de bunu başaran ilk ve tek kulüp olmak, o armaya bir yıldız daha eklemek, bu gururu hep birlikte yaşadık değil mi? Bu sadece bir başarı değil, bu bizim mirasımız.
Ama biz Galatasaray'ız değil mi? Asla arkamıza bakmayız. Geçmiş güzeldir ama bizim gözümüz hep ileride. Ve şimdiki hedefimiz ne? Tabii ki 26. şampiyonluk. Peki bu yeni zafer yolunda bize kimler omuz verecek, kimler bu takıma güç katacak? İşte şimdi bu büyük avda aslana yakışacak o yerli cevherleri bir bir masaya yatırıyoruz.
Hadi o zaman ilk ismimizle başlayalım. Göztepe'de forma giyen genç ve dinamik kanat Arda Okan Kurtulan. Bakalım 26. şampiyonluk için aradığımız o kan, o enerji, o potansiyel onda mıymış? Şimdi scout raporlarına baktığımızda bir şey hemen göze çarpıyor. Geçiş oyununda çok başarılı, verkaçlarla rakip savunmayı deliyor. Yani bu ne demek? Arda sadece koşmuyor, aklıyla oynuyor. Rakip savunmanın ayarını bozacak o ince pasları, o adam eksiltmeleri yapabilecek bir yetenekten bahsediyoruz.
Şöyle bir künyesine bakalım hızlıca. Yaş 23, Göztepe ile 2029'a kadar sözleşmesi var. Piyasa değeri de 2,4 milyon euro civarında. Yani hem genç, hem potansiyeli tavan yapmış, hem de Süper Lig tecrübesi olan bir oyuncu profili var karşımızda.
Peki, Arda'yı neden bu kadar istiyoruz? Neden stratejik bir hedef? Birincisi, ki bu en önemlisi, yerli statüsü. Bu bize kadro kurarken müthiş bir rahatlık sağlar. İkincisi, çok yönlü. Sağ kanat, sol kanat, hatta sağ bek bile oynuyor. Okan Hoca'nın elinde tam bir joker olur. Bir pürüz var tabii. Göztepe oyuncusunu kolay kolay bırakmaz gibi duruyor. Ama bence bu transfer için şartları sonuna kadar zorlamaya değer.
Hadi şimdi Türkiye'den biraz uzaklaşalım, rotamızı kuzeye, Danimarka'ya çevirelim. Çünkü orada ortalığı kasıp kavuran bir başka Türk yetenek var, Aral Şimşir. Son zamanlarda adını sık sık duyuyoruz ki bunun da çok geçerli bir sebebi var.
İşte o sebep. Ekranda gördüğünüz o devasa rakam 15. Sadece bu sezon yaptığı asist sayısı tam 15. Bu bir kanat oyuncusu için akıl almaz bir yaratıcılık demek. Yani Aral sadece çalım atmıyor, resmen bir maestro gibi takım arkadaşlarını golle buluşturuyor.
Şu grafiğe bir bakın. Rakamlar yalan söylemez. 32 maçta 7 gol, 15'te asist. Toplamda 22 gole direkt etki etmiş. Bu rakamlar onun ne kadar komple bir hücumcu olduğunu gösteriyor. Hem atıyor hem attırıyor. Valla modern futbolun aradığı kanat oyuncusu tam da bu işte. Gelelim işin transfer boyutuna. Burası biraz karışık. Trabzonspor 8,5 milyon euro gibi bir teklif yapmış, reddedilmiş ama kilit nokta ne? Oyuncu ayrılmak istediğini net bir şekilde söylemiş. İşte bu Galatasaray için bir fırsat doğurabilir ama masada büyük bir ama var, sakatlık geçmişi. Bu kadar yetenekli bir oyuncu için bu risk alınır mı, alınmaz mı? İşte bu yönetimin cevaplaması gereken o meşhur milyon dolarlık soru. Hücum hattındaki arayışımız devam ediyor. Bu kez istikametimiz Portekiz. Karşımızda İsveç'te doğmuş ama kalbi Ay Yıldız için atan bir dev var. Porto'nun tam 1.92'lik gol kulesi Deniz Gül. Şimdi Deniz Gül'ü anlamak için önce ne oynadığını bilmemiz lazım. Pivot santrafor. Yani ne demek bu? Takımın hücumdaki dayanağı. Sırtı dönük topu alır, tutar, arkadaşlarına duvar olur, stoperleri yorar. Ve en önemlisi ceza sahasına top geldi mi affetmez. Düşünsenize Icardi gibi bir ustanın yanında hücuma bambaşka bir boyut katabilir. Ve geldik transferdeki en sıcak, en kritik habere. Porto hem mali hem de sportif olarak bir değişime gidiyor ve Portekiz basınına göre Deniz Gül'ü satış listesine koymuş. Evet, yanlış duymadınız. Bu durum onu bizim için bir anda çok ulaşılabilir bir hedef yapıyor. Fırsat resmen kapımızı çalıyor. Peki neden Deniz Gül? Şöyle hızlıca sayalım. 1. Milli takımı seçerek karakterini ortaya koydu. 2. O fiziğiyle rakip savunmacıların korkulu rüyası olur. 3. Tam bir modern forvet ve potansiyeli muazzam. Bir de Porto gibi bir okuldan yetişmiş olması var ki o da işin bonusu. Hücumu bol bol konuştuk, şimdi biraz daha kalemizi sağlama alma zamanı. Ne derler? Şampiyonluklar savunmayla kazanılır. O yüzden şimdi rotayı Alanyaspor'a çeviriyoruz. Savunmanın potansiyel lideri olabilecek sol ayaklı stoper Ümit Akdağ'ı masaya yatırıyoruz. Ümit'in geçmişine, altyapısına bir baktığımızda gerçekten etkileyici bir CV görüyoruz. Steaua Bükreş ve daha da önemlisi Chelsea. Düşünsenize, Avrupa'nın en iyi akademilerinden birinde pişmiş, bu bile tek başına onun ne kadar disiplinli ve potansiyelli olduğunun bir kanıtı. Şimdi oyuncu olarak profiline bakalım, artılarıyla eksileriyle. Güçlü yanları belli. 1.92 boy, hava toplarında müthiş bir hakimiyet ve en önemlisi sol ayaklı. Bu onu çok özel kılıyor. Ama tabii scout raporları geliştirmesi gereken yönlerini de söylüyor. Topu oyuna sokması ve çabukluğu. Ama bunlar aşılamayacak şeyler değil. Doğru bir çalışmayla çok rahat üstesinden gelinebilir. Onun sahadaki ideal rolü ne peki? Çakılı stoper diyoruz biz buna. Yani arkada kalenin önünde bir duvar gibi duran, kademesiyle, pozisyon bilgisiyle takıma güven veren o sigorta.
Düşünsenize, yanında Sanchez gibi daha hareketli, daha atletik bir stoperle birbirlerini mükemmel tamamlarlar, savunmanın dengesi yerine oturur.
Evet, 4 tane potansiyel yıldız adayını masaya yatırdık. Kanatlarda Arda, Danimarka'dan Aral, Forvet'te Dev Kule Deniz ve savunmada sigortamız Ümit. Şimdi asıl soru şu, bu isimlerden hangisi ya da belki hangileri Florya'nın kapısından içeri girip o 26. şampiyonluk meşalesini yakacak?
Şimdi bizim ekibin, yani prodüktörün notuna gelecek olursak, Arda'nın yerli olması ve Joker gibi her yerde oynaması onu bir adım öne çıkarıyor. Deniz Gül de pivot santrifor eksiğimizi tam kapatacağı için o da yüksek ihtimal. Aral'ın potansiyeli inanılmaz ama işte o sakatlık riski insanı düşündürüyor. Ümit ise geleceğe yatırım doğru bir stratejik hamle olabilir ama biraz daha pişmesi lazım.
Ama tabii ki bizim görüşümüz bir yana, asıl karar sizin, Büyük Galatasaray ailesi. Siz kimi o parçalı formayla görmek istersiniz? Bu dört isimden hangisi 26. şampiyonluk yılında takıma en büyük katkıyı verir? Kilit adam kim olmalı?
Haydi bakalım, düşüncelerinizi, kendi analizlerinizi, kimi istediğinizi yorumlara yazın. Orada uzun uzun tartışalım. Ve sakın unutmayın, o sihirli rakam 1905 beğeni. Oraya ulaştığımız an en özel haberlerle yine buradayız. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.